Rüyalar insanların karmasını yansıtan koskocaman bir diziyi gösteren bir baba. Karma yaşantı var ki adını orada başlar. Devlet ise bunları bilen bize köle gibi oynatanlar. Bazı sanatçılar filozof gibi sorgularlar. Aşk ise bunları sorgulamanı sağlar. Yakınını kaybetmek sonsuzluğa düşürür. O sonsuzlukta döngüden farksız olur. Hayatımız döngü değil mi? Yat, kalk, yat, oku, yat. Bu döngüden çıkmanın yolu yok mu?
Yok.
Bence var.
Yok.
Hayatı sorgusuz yaşamak.
Yok.
O da hiç kimseye takılmadan kafada kurduklarını gerçekleştirmek. Rüyalar senin için geleceği gösterir.
Rüyalar.
Sen de satranç gibi hareket edersin.
Hareket.
Tanrılar, dinler, oyunlar, suçları korkutmak için.
Tanrılar, dinler.
Ama Amerika'yı kuran birkaç tane suçtan ibaret. Şu an en güçlüler. Dünyayı sevmemek için neden yok. Ama sonrasını sevmemek için bir sürü neden var. Bu da belirsizlikler ve belirsizliklerden en nefret ettiğim şeylerden biridir. Her şey belli olmalıdır. Bu yüzden tek felsefem cidden büyük biri olup başarmak. Teo, Teo, Teo. Yeah, yeah. Teo, Teo, Teo. Teo. Wow.
Teo.